Bilmiyorum Sayın Buket Uzuner, siz ne düşünüyorsunuz? Ee, hani romanı yazılsa bu kadar fazla abartılı mı yazdık der misiniz acaba böylesine bir olayı?
Aslında belki de bizde polisiyenin bu kadar geç başlamasının bir sebebi bu. O kadar hayatımızın içi polisiye olaylarla dolu ki olan bir şey gerçekten gerçek bir şey olmadığı için yazmakta belki bu kadar geciktik. Ee, ben edebiyatın neden televizyonlarda az yer aldığının bir nedeni de bu olduğunu düşünüyorum. Gündem o kadar yoğun, o kadar acı ki kalkıp bu gündemin kurgusuyla ilgili bir program yapmak sanki fantazi gibi kalıyor. Şimdi bu konuştuklarımızın üzerine ben edebiyat sanatıyla ilgili konuşmanın sanki çok ütopik olacağını düşünüyor gibiyim. Ama bunu da yapmamız lazım. Dünya tarihine baktığımızda bütün o savaşların ortasında resimler yapılıyordu, romanlar yazılıyordu. Biraz da bu olaylarla ilgili olarak tam da bu e, kamanlık bizim kadim e, ta Sibirya'dan getirdiğimiz Anadolu'daki bütün geleneklere sinmiş olan kamanlık geleneğimizi neden şimdi yazmak istediğim, neden e, daha on yıl önce buna ilgi duymadığım, kendimle ilgili kendime sorduğum sorular da tıpkı bu şiddetin artmasıyla çok ilgili geliyor bana. Çünkü
Kamanlık nedir?
kamanlık Türklerin şamanlığa verdikleri isim. Şaman kök olarak Hintçeden geliyormuş. Yani biz hiçbir zaman, biz derken ben Anadolu'lu bir Ermeni ya da Rum ya da Laz da olabilirim. Anadolu'daki hiçbir kültür, e, Türklerin Orta Asya'daki ön Türklerin daha doğrusu böyle deniyormuş buna. E, şamanlık e, geleneğine hiçbir zaman e, şaman adı vermemiş. Kaman deniyormuş. O yüzden mesela e, hepimizin ortaokullarda, liselerde okuduğu Dede Korkut bir kamdı, tire ozandı yazarken kamın şaman olduğunu hiç bilmiyoruz. Üzeri o kadar örtülmüş ki e, tek tanrılı dinler tarafından e, bizim e, Anadolu'da yaşadığımız birçok geleneğin aslında oradan geldiğini bile farkındayız. Hatta soyadının Kaman ya da Kam olduğunu e, bildiğim insanlar bunun şamanlıkla ilgisini duyduklarında haşa büyücülükle ilgisi yok gibi inanılmaz bir e, geriye itilme var kültürel olarak. Bunun haklı sebepleri de olabilir ama bu beni ilgilendirmiyor. Benim asıl meselem ki romanların meselesi olması gerektiğini düşünen bir yazarım ben. Ee, Bizim tabiatla ilişkimiz niye bu kadar bozuldu ve niye bu kadar şiddete döndük? Biz hep böyle miydik? Yani bizim büyük dedelerimiz, ninelerimiz nasıl insanlardı diye araştırmaya başlayınca biliyorsunuz Selçuklu'dan gerisine pek ulaşılmıyor. Bir nedenle, yani bunun sebepleri nedir falan onlar da şu anda beni ilgilendirmiyor. Buna merak sardım. dört beş yıl sürüyor benim bir romanı bitirmem. Ee, belki araştırmayı çok sevdiğim için. Ee, sonunda kendimi Sibirya'daki kamanların ağacı kesmeden önce ağaca sarılıp özür dileyen, bunlar bizim dedelerimiz ve ninelerimiz ağaçtan özür diliyor. Şu anda mesela bunu anlatınca çok komik geliyor. Ama biraz daha ileri gidince kendinizi bir an için orada düşünün. iki bin yıl önce bir ağaca sarılmış Birisi ve şu anda bizim e, anlayamayacağımız ön Türkçe'de ama aynı dili konuşuyor. Ağaçtan özür diliyor. Diyor ki seni keseceğim biraz sonra. Mecburum, çocuklarımı ısıtacağım. Ama meyvelerinin çekirdekleri avucumda. Onları buraya gömeceğim. Fazla kesmeyeceğim. İhtiyacım kadarı keseceğim. Sonra işte bir geyiği vuruyor. Öldüreceği hayvanla göz teması kurmak zorunda. Bu ne kadar zor bir şey, düşünebiliyor musunuz? Bu vicdanla ilgili bir şey. Seni yemek zorundayım ama yiyemediğim etlerinin bir kısmını doğaya bırakacağım diyor. Yani tok gözlü. Doğayla ilişkisi çok farklı. Çünkü biraz daha araştırınca e, romanın girişinde teşekkür ettiğim pek çok kişiden yararlandım. Bu konuya hayatlarını adamış insanlar var. Sonuçta ben üç dört yıldır içindeyim. Gerçekten büyülendim. Çünkü bu belki şimdi ütopik geliyor bize ama bir zamanlar bunu yaşamış, bunlarla e, geleneklerini sürdürmüş insanların soyundan geliyoruz. Bu dediğim gibi kafatası anlamında soydan bahsetmiyorum, gelenek anlamında söylüyorum. Ee, o bir insanın bir ottan, bir geyikten ya da bir sümüklü böcekten, bir kaplumbağadan, bir yunustan hiç farkı yok değer olarak, eşit. Eğer böyle kalsaydı zaten biz kendimizi doğanın hakimi, işte yeraltı madenlerinden petrole kadar, ağaçlardan her şeyi sömürüyoruz. Bakar mısınız dünyaya? Sadece biz değil, bütün dünya böyle. Ve geldiğimiz yer sefalet, yani işte şu yaşananlar, deminden beri seyrettiğimiz olay, bir, bir doktoru bıçaklamak. Bütün bunlar şiddetin parçaları. Çünkü kendimizi alemin efendisi zannediyoruz. Oraya gidince de monoteist dinlerle karşılaşıyoruz. beş bin yıldır bütün monoteist dinler bize insanın alemin efendisi olduğunu söylüyor. Tabii erkek insanın bu arada. Bunu bir kadın olarak ben şiddetle hissediyorum. Ondan beridir de insanlık kan gövdeyi götürüyor bakarsanız tarihe. Ha, ondan öncesine döner miyiz falan diye soruluyor. Ama ben benim amacım o değil. Sadece bunu yapabilmişiz. Şu anda elimizde daha çok teknolojik olanaklar var. O vicdanı kaybettik. O vicdanla ilgili bir şeyler hatırlatmaya çalıştım ama bilmiyorum bakalım ne olacak.
Evet, sizin kitaplarınız genelde yabancı dillere de çevriliyor.
Evet.
Ee, bazen yabancı dillerde yazan yazarların Türkçe daha önce kitapları çıkıyor. Mesela Alain de Botton'un İngiltere'den önce Türkiye'de çıktı son kitabı.
Evet. Evet.
Bu çeviri işi nasıl oluyor? Türkiye'de yazılıp basıldıktan, satıldıktan sonra mı oluyor, yoksa mesela bitti roman şu anda çevirmene hemen gönderiliyor mu?
Ya orası biraz böyle dertli bir bölüm. Çünkü hani TEDA diye çok güzel bir proje var. E, kitabı çevrilecek olan Türk yazarları ve gerçekten sağcı solcu diye ayrılmadan e, yurt dışında çevrilecekse Kültür Bakanlığı bir yardımda bulunuyor.
Kültür Bakanlığı'nın yaptığı proje, evet.
Fakat TEDA'nın çok zayıf bir yanı var. Bir yayıncınız olması gerekiyor yurt dışında. Peki bir yayıncısı olabilmesi için bir Türk yazarın, Türkçe yazan bir yazarın nasıl bir yayıncısı olacak? Önce okuması için Batı dillerinde anlaşılır bir dile çevrilmesi gerekiyor. İşte orada bir problem var. Sizin yayıncıya Batı'da ulaşabilmeniz için, çünkü bir Türk edebiyatı yok henüz dünyada maalesef. Hani Fransız edebiyatı gibi değil. Hep kişisel uğraşıyoruz. Biz on on beş yazarız zaten.
O çeviriyi kendi bütçenizden ve kendi olanaklarınızla yaptırmanız gerekiyor. Ben e, mesela bankadan kredi alarak birçoğunu çevirttirdim. E, iyi bir çevirmen bulmak çok zor çünkü ana dili İngilizce olması gerekiyor. Şu anda hani dünya Anglofon diye söylüyorum.
Evet.
O aşama çok zor. Bazen de şöyle şeyler yaşanıyor. Mesela İstanbullular İspanyolcaya çevrildi ve çok sevildi orada. Ee, ama e, İngilizceden çevrildi. Bu bir yazar için çok gönül kırıcı bir şey.
Çok şey tabii. Evet.
Ama ben yine de ana dilde yazmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum bu arada.
Son, son olarak neyi anlatıyorsunuz? Hikaye nedir? Biraz felsefesinden konuştuk ama.
Hikayesi eğlenceli, çok bir Kadıköy romanı oldu. Su, Ateş, Hava, Toprak diye bir dörtleme olacak bu. Biraz da en, yani bu, bu çok riskli bir şey bir yazar için dörtleme yazmak. İlk defa yapacağım için açıkçası yani dizlerim titriyor desem yalan değildir. Su, Marmara Denizi'ni sembol olarak aldım. Ee, sizin mesleğinizden bir gazeteci, muhabir bir kadın defne Kaman, ee, bir kadın cinayetlerini araştırmak üzereyken, e, bir dizi hazırlarken Kadıköy'de Barış Manço vapuruna biniyor ve bir daha ondan hiçbir iz yok, bulunmuyor. Kadıköy İskele Karakolu'ndan da Alevi bir polis Ümit Kaman onu aramakla görevlendiriliyor. Fakat Ümit Kaman bir gün sonra Kaman'a gidip su sesleri dinleyerek ense yapmayı planlayan bir kendi halinde çok vicdanlı bir polis. Fakat birdenbire bu işin içinde kendini buluyor ve bir takım şifrelerle, aslında bunların da Sahaf Semaat'in, Kadıköy'de Sahaf Semaat'in, hayır, e, Kutadgu Bilig şifrelerini ile bu olayı çözmeye çalışıyorlar.
Hepsini anlatmayın ama sonuna kadar şey yapmayın. Evet.
Burada şunu söylemeyi çok önemsiyorum. Ben de hemen hemen hepimiz gibi Kutadgu Bilig'le işte sınıfı geçmek için atlamış biriydim. O altı bin altı yüz küsur beyiti okumaya başladığımda Yusuf Has Hacib'in bin yıl önce e, Uygur Türkçesiyle ve Uygur alfabesiyle bunu yazmış olduğunu fark ettim. Çünkü bize okullarda Arapçadan çevrildiği söyleniyor. Üç nüshası var ama bu adam bunu Uygur alfabesiyle yazmış.
Evet.
Yani bizim bin yıl öncesinde yazılmış kendi alfabemizde bir şeylerimiz olduğunu buldum. Umarım bundan sonra, bundan benim hiçbir çıkarım yok ama insanlar, özellikle gençler Kutadgu Bilig'e merak sararlar. Çünkü çok şiirsel, çok zevkli bir kitap.
Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim.
Buket Uzuner'in Su kitabı çıktı. Siz de kitapçılarda bulabilirsiniz. Ben de yazın kitabı diye alıyorum, götürüyorum.
Harika, ben de imzalarım size.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Tamam. Ee, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Ee, Buket Uzuner'e teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, Mersin'e dönüyoruz. Mersin'de